Sorry, I'm trying to get out the chair.
Sweet child.
Okay, Mom.
Oh my. Where do you go? Where do you go?
Anne şarkı söyleyemiyorsun ya.
Where do you go? Ya o iğrenç şey mi getirdin yine ya?
<laughs>
Bu iğrenç bir şey çocuklar, bu iğrenç bir şey yani, iğrenç.
Tayland'dan geliyor.
İğrenç ötesi bir şey ya. Bu bir şey.
Öyle atma.
İğrenç.
Lütfen ne olursun bir tane ısır. Bir tanesini.
Hayır Hana, lütfen ısıramam. Please mom.
Öbür gün pilav ve e, mango dondur dondurmalı.
Üf, Hana'nın zoruyla iğrenç bir Koreli bir şey aldık yemek.
Koreli değil bu. Bu Tayland'dan geliyor.
İşte Taylandlı bir şey aldık. Bildiğimiz pirinç, baldo pirinç pilavını yapıştırmışlar. Sanki bir de uhuyla yapıştırmışlar gibi. Sticky rice. Sticky rice'ı Sticky rice yapışkan pirinç bildiğimiz ya.
Sticky rice.
Zamkla yapıştırmışlar birbirine. Üzerine de bir tane dondurulmuş mango basmışlar. Düşünün nasıl iğrenç bir şeydi ya. Bakalım. Şuş Hana ya. Altına bir tabak getir kızım, böyle mi yenir?
Oh, what the hell?
Evet. E...
Çok soğuk.
Hi guys.
Aa, biz de yer değiştirdik ve kameraya angle'ı, angle, engel. Engel mi demek?
Kameranın açırsın. He, engel demek. He. Allah'ım yarabbim ya.
Kamera.
Kameranın engeli. Fatih Terim'in şeyine döndü seninki. On this okazyona döndü Hana. Kameranın engeli engel demek çocuklar, evet. İngilizceyi Hana'dan öğrenin. Ondan sonra bütün üniversitelerin kapıları önünüze kadar sonuna kadar açılır arkadaşlar.
<laughs>
Hana elman güzelmiş kız, Pink Lady.
Pink Lady güzelmiş.
Evet evet güzelmiş.
Evet, sana dedim. Bu çok pahalı.
Bir daha Pink Lady.
Pahalı.
Bir daha Pink Lady yiyeceğim.
Ben de strawberry yiyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Ee,
Yeah. <laughs>
ay Hana beş yaşındaki çocuk gibisin ha.
Hayır, çünkü sen beni güldürüyorsun. Eller neden ıslak?
Çünkü burnuma soktum sümük var.
Evet, tamam. <laughs> Böyle, böyle soktun.
Hı, şuraya soktum. En büyük hobim burnumu ıslatıp Hana'nın eline sürmek. Ya niye iğrenç şeyler söylettiriyorsun bana be? Şey gibiyim sanki ha.
<laughs>
beş yaşındaki çocuk gibiyim ben de.
Evet, benim yanımda takılırsan ve sen de beş gibi, beş yaşında çocuk gibi davranırsın ve konuşursun.
Evet. Zaten sana ilk videoda sana salak dedim diye beni topa koyup atmışlar ya.
Aynı. Aa, evet. Ama herkes sevdi.
Biz de çok taktık ya. Sen takıyor musun ya? Ben sana, ben seni salak gibi mi hissettiriyorum?
Hayır.
Benim salağıma laf söyleyenlerin hepsi salak bir kere zaten. Salak olmasalar zaten salak salak yorum yapmazlar bence.
Sakın buraları kesme ha.
Let's talk about this. En salak yorumun ne senin gördüğün? Yani senin gördüğün en salak yorum ne?
Ha evet. En salak yorumu o sonra so, gö- söyleyeyim size. En salak.
Senin, for you, for you.
Salak bir salak koleksiyonu yapabilirim aslında da. Benim en salaklardan bir tanesi şey, senin ne seninle ilgili soru soruyorlar. Senin gerçek çocuğum olup olmadığına dair ama soruyu öyle bir soruyorlar ki. Yani şey hani ben e, insan e, ırkından değilim falan da hani ya da sen değilsin de hani birimizin birimizin türe, birimizin biri de, birinin D N A'sından türemesi mümkün değilmiş gibi. O kadar alakasız bir salak soru soruyorlar.
Uh, what about a different comment? Like, do you remember a specific comment?
Hmm. Evet.
Sanırım hatırlamıyorsun.
Var var canım. Bir tane videoma çok güzel yorumlar gelmiş. Şey yazmışlar. Ahmet abla işte e, ne güzel görünüyorsun bugün falan. Şey yazmış. Ay bugün sen çok hamilesin galiba, şey görünüyorsun.
I can't believe.
Yani hiçbir şey bulamayınca yazacak yani. Aklınıza bu mu geliyor? Hamile olmak da kötü bir şey değil aslında da yani.
<laughs>
Yani. Ya değil mi? Komik bir şey yani.
Ya çok salak.
İngilizce konuştuğunu hiç duymadık senin. Ha ben yani yirmi beş senedir buradayım. Size mi İngilizce konuştuğumu ispatlayacağım yani? O kadar üniversite okudum burada. O kadar e, e, çalışıyorum. Yani ne yapıyorum ben burada? Size mi ispatlayacağım İngilizce? Çünkü konuşamıyormuşum da hani o yüzden konuşmuyormuşum gibi. Oturup burada size İngilizce mi parçalayayım ben yani? Hani Türkçeyi unuttuğuma dair böyle size bir bilgi mi vermem gerekiyor? Yani öyle mi daha çok gözünüze giriliyor? Yani e, nasıl bir e, durum ben anlamıyorum yani hani böyle. Ya bu ne ya yani? Irkçı, seksist ve e, şey e, dindar e, yorum yapanlara acayip derecede sinirleniyorum.
Religious. Birkaç kez gördüm bu yorumu. Um, Hannah, bence sen Türkçe konuşmasın. Konuş, konuşma.
Konuşma. Niye?
Um, sen İngilizce video yap. Ama Türkçe video yapmak istiyorum. Türk audience'ım var. Neden İngilizce <laughs> video çekeceğim yani?
Ha, niye yapmayacakmışsın? Türkçe, Türk, Türkçe konuşmak onların tek elinde miymiş?
Ee, Bilmiyorum ya.
Onlar mı yani o ne diyormuş Türkçeyi?
Evet. Ben de bunu görüyorum bazen. İngilizce böyle e, bazen bana yorum geliyor böyle, Hannah Türkçe konuşamıyorsun ama İngilizce yazıyorlar ve İngilizce o sentence'ı böyle yazamıyorlar böyle.
Ha.
Hannah, your Turkish bad. Böyle yorumlar geliyor. I don't know. A game
Dille ilgili seni kritize ediyorlar. Amaç burada şey değil ki yani dil, dil biz burada dil dersi falan vermiyoruz zaten. Amaç bir şekilde yani
Ama dil ders dil ders mi? <laughs>
hani dil dersi vermiyoruz. Yabancı dil dersi vermiyoruz ki gramer problemi ya da ne bileyim. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun Hannah?
It just sounds like something else.
Kızım dil demek İngilizce'de language demek.
Biliyorum. <laughs> Diller aynı şeyde.
Guyslar, bugünlük bu kadar bizden.
Evet.
Videomuzu izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Te- Teşekkür ediyoruz.
Benim boş kanal için önerilerinizi bekliyorum.
Evet, abone ol. Hiçbir şey yok orada ama.
Ama boş kanala kim ama boş kanalı kim videosunu çekecek? Ben sadece telefon kullanmayı biliyorum. Onun dışında öyle bir özel bir yeteneğim yok. Editleyemem bir şeyi yani. Çekerim de.
Ben edit ederim.
Ama ben seni nereden bulayım her dakika ya?
Bu videoyu beğenmeyi unutma. Paylaşmayı unutma.
Ee, şimdilik hoşça kalın diyoruz. Tekrar en kısa sürede görüşmek üzere.
Bye.
Bye. Bye.